Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Guns of Boom oynayacağız. Abim de yanımda.
Merhaba.
Şimdi Guns of Boom'da buluşacağız abimle. Ondan sonra bir dakika arkadaşlar.
Hepinizden özür dileriz bu şey için.
Bağlantı koptu.
Eğer beğendiyseniz like atın. Eğer beğenmediyseniz dislike atın. Ayrıca yorum, yorum yapmayı unutmayın.
Ve abone olun.
Bu oyunu bilmeyenler için de çek çekeceğiz. Şu an bu
Bu oyunun ismi Of Boom yazın çıkar arkadaşlar.
Evet.
Abi sen beni gruba davet et.
Tamam.
Benim bu arada abim beni davet et.
Eğer eğer daha görmediyseniz, eğer bu oyunu görmediyseniz bir yorum yazın ki ben bu oyunu bilmiyorum.
Bende bu silahlar var arkadaşlar. Hı.
Lütfen böyle anlatan bir video çekin yazın. Bilmeyenler için de anlatırız.
Abim yanlışlıkla oyunu başlattı. Ama biz yine de bir şey olmazsa oynarız arkadaşlar. Biz zaten ustayız. Ama bazen çok güçlü adam.
Evet.
Bu bu arada benim elim tamam.
Mert Nişan
Şey bu arada bizim elimde tuttuğumuz şey iğne ve adamları yetiyor.
yine
Şimdi gösteririz.
mermileri
Gösterin. Şurada da Alaboydan var. Burak bak. Şu Burak benim abim. Bak şu. Bak şu var. Lezametçi var. Ondan sonra Bufala var.
Abimde de ölüm ticareti. Aman adam gel arkadan gelecek. Beni takip et arkadan.
Nasıl? Tamam tamam. Dur ben geliyorum.
Aha. Aha bak burada demiştim. İki adam görmüştüm zaten.
Bir tanesini öl.
Bir tanesini bombayla öldürdüm. Üç tane adam var mı?
Bir tanesini öldürdüm.
Öldürdüm.
Kritik asist dedi.
Kritik asit.
Asist. Asist.
Hayır asit.
Pardon.
Benimle Mert. Aa Mert öleceğim. Öldüm. Mert geliyor sana yaklaşıyor. Arkadaşlar ben Beyzi korumaktayım.
Abi. Abi.
Kardeşim yardıma geldim.
Bak adam birisi.
Öldürdüm.
Ölüm tüccarı var adam.
Guillotine var.
Aa arkadaşlar konuşmadığımız için
Sessiziz bir de <laughs> ilk videomuz.
İlk videomuz olduğu için heyecanlandık biraz.
Evet. Ama gerçekten de beğendiyseniz, beğendiyseniz ve sevdiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın.
Ne? Beğenmediyseniz
Dislike atın.
Ha, biz dis dislike atmayı mı istiyoruz?
Biz size hayır.
Ne dislike atın?
İsterseniz ama sevmediyseniz dislike atabilirsiniz.
Aynen.
Biz la, sadece like atın demiyoruz.
Aynen.
Bu size bağlı.
İl bazen de atmayabilirsiniz.
Evet, istediğiniz gibi yapın. Bunlar size kalmış arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada oynamamızı istiyorsanız Minecraft, ondan sonra bu aynen mesela Paramanya
Vesaire. Mesela Paramanya, online kafa topu.
topu, ondan sonra ya da G T A San Andreas, G T A San Andreas oynamayız.
Onları oynuyor, oynayabiliriz. Hatta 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 ve hatta zengin fakir filmi da.
Ama oynayamayız. Aynen. Abimin de şu anlık abim yapamıyor.
Ben kanalımı kapattım arkadaşlar.
Arkadaşlar
Mert Gaming. Eğer kanalımı görürseniz lütfen abone olun. Tekrar kanalımı açabilirim.
yok bir daha şey şey bilmem.
O yüzden istediğiniz Takla King adında bir
Adam var adam. İyi.
Mert sen nişancı
Bombacı. Bir tanesini öldürdüm bombacı.
ölüm var. Arkadaşlar Mert yanına gel.
Bende de Godzilla.
Mert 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 Mert. Buffalo al, Buffalo. Eline Buffalo. Tararsak adamlar ölür. <coughs> Buffalo al eline.
Pardon arkadaşlar.
Lezamitçiyi aldım ben. Adam arkadan. Uzaktan vurabilir miyim?
Arkadaşlar isterseniz şey sizi de davet edebiliriz Minecraft'ta falan. Ama onun için şey şeyi açmanız gerek. Bu Bluetooth.
Bluetooth. Bluetooth.
Bluetooth. İşte onu açmanız gerek.
Hatta şey de vardı. Arkadaşlar bu arada bundan sonra bu maç bittikten sonra size kanalımızı göstereceğiz. İsterseniz katılabiliriz.
Ay katılabilirsiniz.
Ay katılabilirsiniz. Yanlış söyledim, özür dilerim.
Takla King.
Ama benim kanalımda abone olmak için benim kanalımda abone
Burak Gaming yazın.
Lütfen abone olun ve kanalımı tekrar açın. Teşekkürler.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın ve son olarak size klanımızı göstereceğim. Değil mi?
Evet.
Şu ödülleri topla Mert görevlerden. Ben de arkadaşlar on beş öldür görevi, savaşta iki yüz puan kazan görevini tamamlamışım. Ve ücretsiz kasayı açıyorum arkadaşlar. Ben ben Burak açıyorum. Ücretsiz kasadan
Güzel. Para çıktı.
ücretsiz kasadan beş sağlık kit ve beş tane bomba çıktı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben de bir silah alacağım. O yüzden size göstermek istiyorum. Kardeşim beni görebiliyorlar mı? Bakın şimdi. Size bir silah göstereceğim arkadaşlar. Kardeşim de o ara size klanı
Değil mi? Evet. Bir dakika arkadaşlar, klana bak. Klanın ismi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
ona kadar bütün sayılar.
Ama biz biz şu an on kişiyiz. Şu an oyunda da üç. Drop kırk iki var. Abim var, bir de ben varım. Ben de birinciyim tabi. Ama abim lider. Abim kurduğu için. Nasıl isimse?
Ben kolay olsun diye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet, like ve yorum atmayı unutmayın.
Bay bay.